Eğer ki oyunu bitiremezsek sonsuza kadar yok oluruz. Şimdi sırayla zar atacağız. Önce ben başlıyorum. Zarlarda iyi bir çıktı. Yani bir tane ileri demek bu. İşte şuna bakın. Masanın üstündeki figür hareket etti. Bir tane ileri gitti. Hayaletli orman. Olamaz. Şimdi evimiz hayaletli ormana ışınlanacak. Aa, ışınlandık galiba. Evet, ışınlandık. Şuraya baksanıza, şehirde değiliz şu anda. Vallahi şehirde değiliz. Ne yapacağız biz burada Kerem komiser? Dışarı çıkıp insan olma iksiri bulacağız. Hadi gelin çabuk.
Ne oluyor? Gelemiyorum Kerem komiser.
Ha, ben de çıkamıyorum.
Kerem komiser sadece sen dışarı çıkabiliyorsun. Biz dışarı çıkamıyoruz. Ne yapacağız şimdi Kerem komiser?
Evet doğru, oyunun kurallarında yazıyordu. Sadece zarı atan kişi dışarı çıkabilir. Benim gidip hayaletli ormanda insan olma iksirini bulmam lazım.
Dikkatli ol Kerem komiser lütfen. Evde bekliyoruz seni.
Tamam tamam merak etmeyin, siz burada kalın.
Biz hiçbir şekilde dışarı çıkamıyoruz. Burada beklemek zorundayız.
Evet, Kerem komiser döndükten sonra sıra bizde. Biz zar atacağız ve farklı bir yere ışınlanacağız.
Aynen öyle. Şimdi Kerem'in dönmesini bekleyelim.
İnsan olma iksirini bulmam lazım. Hı, olamaz, burası çok tehlikeli. Oyuna devam etmek için bir an önce insan olma iksirini bulmam lazım. Şunlarla konuşsam mı acaba? Belki yardım ederler bana. Hı? O tarafa mı gitmem gerekiyor? Evet, sanırım bu tarafa doğru gitmem lazım. Umarım şu insan olma iksirini bulabilirim. Ben iksiri bulduktan sonra sıra diğerlerinde. Onlar da zar atıp farklı bölgelere ışınlanacaklar. Evden de bayağı bir uzaklaştım. Doğru yoldayımdır umarım. Zaten başka da yol yok. Ee, yolun sonuna da geldim. İşte iksir orada ağacın tepesinde. Hı, sen nesin böyle, çekil önümden. O iksiri almam lazım. İşte buradasın, insan olma iksiri. Hemen şunu içeyim ve buradan kurtulayım. Şehre geri döndüm. Ben oyundan çıktım, bunu başardım. Şimdi sıra diğerlerinde. Onların da sırayla zar atıp insan olma iksirini bulması lazım. İksiri bulan oyundan çıkar ve şehre geri döner. Ama bulamayan sonsuza kadar yok olur.
Artık sıra bizde. Zar atıyorum.
İnşallah Kerem komiser iksiri bulmuştur.
Bana iyi ve dört geldi. Yani dört ileri demek bu. Masanın üstündeki figür hareket ediyor ve dört ileri geldi.
Ee, burası neresi şimdi?
Burası neresi böyle? Cehennem mi? Olamaz. Bana neden cehennem çıktı ki?
Tamamen şans. Şimdi ışınlanacağız.
Aa, ışınlandık galiba. Şu anda cehennemdeyiz herhalde. Ben gidiyorum. Hemen gidip insan olma iksirini bulmam lazım.
Zengin dikkatli ol.
Ha, işte dışarı çıkabildim. Çünkü zarı ben atmıştım.
Ama biz dışarı çıkamayız. Şu anda teksin zengin. Git ve insan olma iksirini bul.
Tamam tamam, siz oyuna devam edin, beni düşünmeyin. Ben iksiri bulacağım, merak etmeyin. Gidip bir an önce insan olma iksirini bulmam lazım.
Evet, zengin de gitti. İnşallah başarır. Bu oyun gerçekten çok tehlikeli. Çünkü dışarı sadece zar atan kişi çıkabiliyor.
Ben korkuyorum. Bu oyunu oynamak istemiyorum.
Oynamak zorundayız Miray. Sırayla şimdi zar atmaya devam edeceğiz. Ve artık şansımıza neresi çıkarsa orada gidip iksiri bulmamız gerekiyor.
Evet, şuralara bir bakalım. Hı, neyse ki hayaletim, saldıramıyorlar bana. Bırakın peşimi, bırakın. Uğraşamam şimdi sizinle. Şu sandıklara bakayım sırayla. Yok, burada değil. Tüm sandıklara bakmam lazım. Acaba burada mı? Hayır, iksir bu sandıkta da değil. Bir an önce kurtulmak istiyorum buradan. Şu sandığa da bakayım. Hayır, bunun içinde de yok. Ya bana saldıramazsınız, hayaletim ben, bırakın peşimi. İşte şuradaki sandığa da bakayım. Acaba burada mı? Evet, buldum. İşte buradasın. Evet, insan olacağım. İşte geri döndüm.
Zengin sen de tamamlamışsın oyunu.
Evet Kerem komiser, iksiri buldum ve içtim, insana dönüştüm.
İnşallah diğerleri de tamamlayabilir. Başka hiçbir şey istemiyorum. Biz oyuna devam edelim. Barbie şimdi sen zar at.
Attım. Zarlarda G ve iki çıktı. Yani iki geri demek bu.
Evet, şimdi figür hareket edecek. İşte figür iki geri geldi.
Eee neresi burası? Çok korkutucu gözüküyor. Hı? Sonsuz çukur yazıyor. Olamaz, ben ayvayı yedim. Hı? Evet, ışınlandık galiba. Gidip iksiri bulmam lazım.
Hadi Barbie dikkatli ol. Sıra senin sıran.
Tamam, dışarı çıkıp insan olma iksirini bulacağım.
Evet, Barbie gitti. İnşallah başarabilir, ne diyelim.
Evet, sonsuz çukur dediğine göre buraya girmem gerekiyor. Aa, olamaz, yeraltı canavarı burada. Çok korkunç burası. Dikkatlice ineyim aşağı yakalanmadan. Bir an önce insan olma iksirini bulmam lazım. Çukur da çok derin ve yeraltı canavarı her yerden çıkıyor. Nerede bu iksir, nerede? Sandığın içinde falan olabilir. Çok korkuyorum, yeter artık. İşte şurada bir şeyler oluyor. İksir orada galiba. Evet, gerçekten orada. Ha, olamaz, az kalsın yakalanıyordum. Hemen buradan gitmek istiyorum.
Barbie aşkım.
Evet, geri döndüm. Başardım zengin.
Çok iyi gidiyoruz. Şimdi diğerlerini bekleyelim.
Eminim ki onlar da başaracak, göreceksiniz.
Neyse hadi biz devam edelim. Bence Barbie başarmıştır, iksiri bulmuştur.
Hadi Aslı polis, şimdi sen zar at.
Tamam, atıyorum. Üç ve iyi geldi. Yani üç ileri. İşte figür de hareket etti. Üç ileri geldi.
Bakalım burası neresiymiş?
Ha, işte fotoğraf gözüktü. Kara delikmiş burası. Şimdi ışınlanacağız. Ha, evet ışınlandık. Şimdi gidip iksiri bulayım ben.
Hadi Aslı polis, dikkatli ol. Bunu başarabilirsin.
Hemen bulayım iksiri. Ha, ne oluyor? Hayır, bu yollardan gitmeliyim. Ruh kumuna basınca hasar almıyorum. Yani bu siyah toprağın üstünden gitmeliyim.
Evet, Aslı polis de gitti. Biz de biraz bekleyelim, sonra oyuna devam edelim.
Bu yol beni herhalde iksire doğru götürüyor. Buranın sonuna ulaşıp bir an önce iksiri içmem lazım. Ama burası kara delikti. Büyük bir kara delikle karşılaşabilirim. Ha, olamaz. Bu ne böyle? Hayır, uzak dur benden. İşte iksir orada. Kara delik de gözüktü. Bir an önce oraya ulaşayım. Olamaz. Zengin. Hayır, uzak durun benden. Yola devam etmeliyim. Evet geldim. İksire ulaştım. İşte iksir burada. Bir an önce içeyim şunu ve insana dönüşeyim. Başardım, insan oldum.
Aslı sen de geldin sonunda aşkım.
Evet, son iki kişi kaldı. Miray ve Fakir hala oyuna devam ediyor.
Evet, sıra onlarda. Miray ve Fakir de bu işi tamamlarsa tamamen hayaletlikten kurtulmuş olacağız. Ve hayalet oyununu da tamamlamış olacağız.
Daha sonra şehirdeki diğer insanlar da bu oyunu oynamalı. Mesela Efekan, Alperen, Arda, Elif ve diğerleri işte.
Aynen öyle. Herkes sırayla bu oyunu oynayıp hayaletlikten kurtulacak.
Neyse Fakir ve Miray da kurtulsun da şu oyunu bir bitirelim. Sonra artık diğer kişiler de oyunu oynar. Miray hadi aşkım zar at ve devam edelim oyuna.
Tamam Fakir, atıyorum zar. İşte attım. İyi, üç geldi. Yani üç ileri demek bu.
Tamam, figürü hareket ediyor. İşte üç ileri geldi. Acaba burası neresi? Miray gideceğimiz yerde lütfen dikkatli ol.
Tamam Fakir, merak etme aşkım. Evet işte nereye gideceğimiz gözüktü. Yeraltı mağarası yazıyor. Fakir, burası çok korkutucu gözüküyor.
Hazır ol, ışınlanacağız şimdi.
İşte ışınlandık. Fakir, ben gidiyorum.
Aşkım.
Dikkatli ol. Gözünü seveyim, şu iksiri bul.
Tamam aşkım, merak etme. Bu sesler nereden geliyor böyle? Olamaz, creeperlar. Hayır, bir an önce iksiri bulmam lazım. Bu mağarada bir sürü yaratık var. Zombiler, creeperlar. Nerede bu iksir, nerede? Evet, buradan geçebilirim. Arkamda beni takip edemezler. Oh be, duvarın arkasında kaldılar. Şimdi benim ne taraftan gitmem gerekiyor? Acaba şu iksiri nerede? Çok korkuyorum. Her an karşıma bir şeyler çıkabilir. Hayır, Herobrine geliyor. Ne yapacağım ben şimdi? Şu taraftan gideyim en iyisi. Heh, bir an önce iksiri bulmalıyım. Nerede bu iksir? Nerede? İşte orada. Bu neydi böyle? Neyse, hemen iksiri içeyim çabuk. Ben geldim.
İşte bu, Miray da geri döndü.
Artık oyunun içinde sadece fakir kaldı. Fakir de eğer ki iksiri bulup insana dönüşürse buraya gelecek.
Hadi fakir lütfen başarabilirsin kardeşim.
Evet, artık sıra bende. Bir ayda gitti ve tek kaldım. Hadi bakalım. İşte attım. G ve beş geldi. Yani beş geri. Umarım zor bir yer çıkmaz. Evet, figür hareket etti. Acaba burası neresi? Ne olur ne olur zor bir yer çıkmasın. Hı, burası neresi? Labirente benziyor. Evet, korkunç labirent. Tam tahmin ettiğim gibi. Hadi bakalım, ışınlanıyoruz. Evet, gidip şu iksiri bulayım ve bir an önce insana dönüşeyim. İşte iksir orada. Hı, hareket ediyor bu. Gel buraya, kaçma. Seni içmem gerekiyor. İşte yakaladım seni. Hayır, lütfen geri gel. Kaçışın yok sana diyorum. Gel buraya. Sinir etme lan adamı. Allah, bu ne lan böyle? Beni tuzağa çekiyor. Nasıl yakalayacağım ben bu iksiri? İşte gidiyor. Gel ulan artık buraya, kaçma. İçmem lazım seni. Olamaz, garip garip şeyler var burada. Nerede bu iksir? Bir an önce bulmam lazım şu iksiri. İşte buradasın. Kaçacak yerin kalmadı. Nerede bu fakir? Nerede kaldı? Ha, geri döndüm. İşte bu. Fakir, bir an tamamlayamayacaksın diye çok korktum.
İyisin değil mi fakir?
İyiyim iyiyim. Vallahi bu oyun çok zormuş. Labirentte iksir kovalıyordu. Neyse, bir şekilde hepimiz oyunu bitirdik ve insan halimize geri döndük. Şimdi şehirdeki herkesin bu oyunu bitirmesi lazım. Her şey düzelsin ve eski haline dönsün. Başka hiçbir şey istemiyorum.